Yeni az sonra
Kanal 7'de Bizi izlemeye
başlıyor. Devam et.
<laughs> Niye öyle yapıyorsun ya? <laughs> Hep böyle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinden yepyeni görüntülerle geldi. Az sonra ekranlara gelecek olan bölüm için sizlerin hepinizi ekran başına davet eden oyuncularımızın muhteşem setten gelen paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.